Hayatta iki şeyde imkansız diye bir şey yoktur derler. Rüyalarda ve aşkta. Hepimiz sonsuza dek mutlu yaşayacağımız o insanı ararız. Bize ben hep yanındayım diyebilecek o kişiyi bulduğumuzda aşık oluruz. Ben de aşık oldum. Hayatımın sonuna kadar eşin olmaya,
Tüm benliğimle senin olmaya,
senle olmaya.
sen olmaya geliyorum. Ada saçmalama. Ne yapıyorsun? Kendine gel Ada. Ada patronunum ben senin. Ada!
Bora Bey çok özür dilerim. Ben dalmışım.
Eğer o toplantıya geç kalırsak seni kovarım, tamam mı?
Evet çok haklısınız. Ben dalmışım Bora Bey. Dalmışım birazcık, pardon.
Baht Oyunu yakında Kanal D'de başlıyor.